Berbat durumda. Mesela şu kol. Bunun biraz daha dar olması lazım. Direkt sıkması gerekiyordu mesela.
Anaokulundan çizmişler.
Bacak kısımla aynı şekilde biraz daha dar kesim olmalıydı. Bel daha ince olmalıydı. Ya bu nedir ya? Kutu yapmışlar ha.
İspanyol paça olması lazım.
Abi sana verecekler kağıt kalem.
Abi normal.
<laughs> Yapacağız.
Vallahi Cinali çizerim direkt. Cinali getirsinler.
<laughs>
<laughs> Hadi başlayalım o zaman. Bakalım Memo'dan kalmış mı?
Bir ara Memo'ya çizecektim ama neyse.
Aa aynen ha. Oha!
Oy.
Oğlum geç yapmışız. Dur. Hiç heyecanlı olmadı ya. Neyse tek attım ya. Arkadaşlar verdi bende ama yine de tek atarım yani. Ben öyleyim, beni biliyorsunuz.
Oy.
Oy!
<laughs> Ne diyorsun?
Oha!
Abi daha açma bence yeter.
Memo? Memo öldü. Artistlik yapıyordu, ben şansları bitirdim falan filan. Bu ne abi ya? Arkadaşlar bu kadar kolay mı ya? Saçmalık ha. Böyle bir şey olamaz. Yani bu kadar basit olacağını bilseydim açmazdım. Kaç UC beyler? 1000 UC mi? 1000 UC harcadık.
Ben izlemiyorum abi. Vallahi yıkıldım ya.
1000 UC harcadık arkadaşlar. 3 tane eşyayı çıkardık 1000 UC'de. Keşke kıyafet de şuradan çıksaydı.
<chuckles> Ah be.
Gerek var mı beyler çevirmeye?
Gerek yok abi. Zirvede bak. Abi primler geliyor.
Zirvede bırakalım ya. Şurayı şey yapayım mı? Tamamlayayım mı burayı? Dur bakalım.
Abi zarara gireceğim bak. Sonra 10.000 öncede şunu çıkarıyor. Oy.
Tamam. Bir kez daha çevirelim. %80 oldu.
1500 var.
Bu ne ya?
Set abi.
Hain oyun. 100.000 UC'den düşeceğiz ha. Bak bak.
Abi yapma.
100.476. Ama işte burası dolacak ya. O yüzden.
Oradan da bir M24 varsa.
Bakalım. Aynen Memo'nun dediği gibi hani bitmişse buranın şansı gelmez. Değil mi? Mantıken. Bakalım.
Yani.
Takashi yine geldi. Tamam. Gel bakalım. Hadi bismillah.
Şeyi doldurdum bu arada abi. Sağa doldurmuştum.
Ne? Oğlum ben ne yaptım lan? Oho, materyal çıkıyor harbiden ha.
Oo iyi ki yapmışsın abi. <laughs> Dayak.
<laughs> Lan ben buraya basmadım mı?
Yok.
Buraya bastın sanıyorum. Oo, ulan Memo var ya konuşmasın ha. Asıl olay benim kardeşim ya. Lan nerede bu hain?
Abi zirvede bırak.
Lan Memo.
İki materyal bir M24 herhalde.
Dur bir. Gelsin. Kaç hücremiz vardı başladığımızda?
102 mi? 103 mü? Öyle bir şey herhalde.
Bak. Bir materyal çıkardık. Şeyden de bir materyal çıkardık. Memo gel.
5 kere falan çevirdin herhalde.
Bu altıncısı aslında ya. 6 kez çevirdik. 3000 UC'ye bir M24. Bunlar zaten önemli değil, zaten vardı da. Bir M24 2 materyal. 3000 UC'ye. Bu peki tekrardan M24 çıktığında kaç veriyor? 1 değil mi?
Birse kötüdür ya. Değmez.
1 verecek büyük ihtimalle ya. Aslında var ya sanki mantıklı böyle ya. Bir kez daha çevireyim mi?
2-3 materyal birden bir çıkıyormuş.
Deneyelim bakalım. Bir kez daha şansımızı. Ne olacak? Materyal verdin kardeşim, hadi. Dön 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 dön. Aa öyle değil ama ya. Bir daha. Oo, kıyafet de geliyordu. Bayağı dönülüyor şu an. Evet. M24 burada mı? Ha. Hadi bakayım.
Oo.
Kardeş biz bu işi yapıyoruz ha.
Kaç veriyor acaba?
2 ver lan. 1 verdi belli. Çünkü yükseltmesi çok düşük. Ben baktım. Bildiğin iki tane iki level'a iki materyal gibi bir şeydi. 2 level'a atlayabiliyorsun. Bakalım. Biraz karlı gibi geldi bana ha.
Şans olabilir abi.
Yani iki çevirmede bir materyal gelirse burada mı? İyi olurdu da. Aha bak beklediğim işte. Bir de M24 ver. Verdin onu. Hadi be.
Şimdi verecek mesela bak. İki tane de bir veriyor, bir materyal atıyor. Hadi. Bu işte kötü oldu.
Zarara gireceğim.
Takashi. Şimdi şöyle. Aç bakayım. Kötü oldu. Güzel. Şöyle atölyeye bir gidelim. Atölyede son durum ne? Öldürme efektine bakıyoruz. Şu an. Ya niye M7'nin öldürme efekti gibi bir şey yok ya? Nerede bizim M7? Ya şunu yapmak çok mu zor ya? Gerçekten ayıp ediyorsunuz. Harbiden ya. Gelişmiş suret. Ya yükseltmeye gerek yok sanki ha. Değil mi?
Gerek yok abi ya, o kadar iyi değil.
Fazla istemiyor ama ya.
Ya bence yok arkadaşlar ya.
Kalsın abi, Scar geliyor ya. Boş ver.
41 tane var ama.
Boş ver Yunus. 7 level var. Boş ver kardeşim. <laughs> Peri.
Öldürme efekti.
Gelişmiş biraz daha canlı duruyor ya ilkinden. Şey nihai.
Temel görünüm daha güzel ya harbi. Bak nihai surete baksana da. Yani göz kanatıyor ya.
Daha canlı duruyor.
Bak sade. Tertemiz.
Pembe güzel ama. <laughs>
Şu an namlu <laughs> M7 gibi yapamadılar ya.
Ejderha.
Yani çıkan bu arkadaşlar ya. Kafanıza göre ya.